Efendim malum düğünler ardı ardına yapılmaya devam ediyor ve özellikle gelin kızların vazgeçilmezi çeyizliklerin içerisinde yemek odası takımlar var e, masalara serdiği. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz? Bu yılın favori renkleri ve desenleri neler?
Ee, öncelikle mağazamıza hoş geldiniz. Ee, şu an e, mağazamızın ev tekstili reyonundayız. Burada masa örtülerimiz ve salon takımlarımız var. Bu çok ürünlerimiz kendimize ait. Ee, bu yılın sezonu favorisi bu tarz nakışlı işlemeli ürünler. Ee, istedikleri renk ve desende bize tasarımını yaptırtabilirler. Ayrıca hazırladığımız ürünlerden almak isterlerse buradan alabilirler. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, şöyle mesela Fransız dantelli gruplarımız var yine. Bunlar bizim kendi imalatımızdır. Bu tarz ürünler. Bunların aksesuar değişikliği isterlerse yaptırtabilirler. Birçok ürünlerin aksesuarı mevcut elimizde. İstediği renge, istediği e, aksesuarı yerleştirip kendine özgün bir tasarım çıkarttırabilir müşterilerimiz. Dilerlerse de dediğim gibi bizim hazırlamış olduğumuz ürünlerden alabilirler. Bu tarafta da yine e, salon takımlarımız var. Böyle boncuklarımız, sadelerimiz, güpür dantellerimiz, oymalı gruplarımız, e, yine üçlü ve beşli, on altılı setler halinde. Bunlardan faydalanabilirler. Bunları salonlarına, oturma odalarına, gündelik hayatta sermek için kullanabilirler. Dediğimiz gibi istedikleri her ürüne bizim mağazamızda ulaşabilirler. Ee, burada havlu reyonumuzun yanındayız. Havlularımızda gündelik ve e, çeyizlik olarak ikiye ayrılan güzel modellerimiz var. Bu mesela gündelik bir havlumuzdur. Bunu bizden alan müşterimiz marka garantili alıyor. Rahat on yıl kullanabilir iyi bir bakımla. Burada da yine nakışlı havlularımız var. Evde ördükleri iğne oyaları ve dantelleri yerleştirebiliyorlar. Ayrıca bize sardırtırabiliyorlar. Böyle bir rahatlıkları da var. Hem ürünü alıp hem tasarımını yaptırtabilecekleri tek mağazayız diyebiliriz bu arada. Şimdi mağazamızın seccade reyonundayız. Seccade ve seccade takımları biliyorsunuz çoğunluğu kendi imalatımız. Şöyle bir tanesini göstermek istiyorum size. Fransız dantelli. İthal kadife üzerine yaptığımız bir üründür. Ee, bu ürünler bizim kendi tasarımımız. Ee, birer adet, ikişer adet koleksiyon ürünü tarzında yaptığımız ürünlerdir. Örneğin şu seccademizi alan müşterimizin bir ikincisini alabilme şansı yok. Bir tane çalışmışızdır. Örneğin şöyle bir seccade gösteriyorum. Yine bunlar da aynı şekilde ve burada arkamda bir sürü desenleri var. Hepsi de ikişer, üçer, en fazla beşer adet çalıştığımız özel tasarım ürünlerdir. Müşterilerimiz bu konuda çok şanslı. Ee, kendilerine özel tasarım yaptırtmış gibi kullanabilirler.
Ee, şimdi kendi üretimimiz olan seccade takımların yanındayız. Biliyorsunuz ki nişan ve düğünlerde vazgeçilmezimiz. Ee, gelinlere ve damatlara götürülen şık seccade takımlarımız. Burada gördüğünüz ürünlerin ve arkamdaki ürünlerin tamamı kendi imalatımızdır. Özel tasarım ürünler. Şöyle mesela bir tanesinin havlusundan göstermek istiyorum. Birinci kalite havludan yapıyoruz efendim. Ee, hepsi marka, hepsi kaliteli ürünler. Ve tamamı kendi temalarıyla özel çalışılmıştır. Bu güzel ürünleri de tabii ki isteyen müşterilerimiz mağazamızdan temin edebilirler. Birçok ürünümüzün tanıtımını yaptık. Şimdi de sofra bezlerimiz ve e, mutfak önlüklerimizin olduğu reyondayız. Rengarenk gösterebildiğimiz renkler diyelim. Bir üst katımızda da var devamları. Hemen arkamda da çeşit çeşit önlüklerimiz var. Bakın üçlü takımlarımız, tek olan önlüklerimiz. Şöyle üçlü takımlarımızdan mankenimizin üstünde gösterelim en sevdiğim desen. Çekimlerimi daha önce izleyenler bilir. Şuradaki ürünler kendi diktiklerimiz. Birinci kalite ketenden. Havlulu önlük isteyen arkadaşlar şöyle havlulu önlükleri gelip alabilirler. O kadar çok desenimiz var ki sıvı geçirmeyen, e, hiçbir şekilde arkasına sıvı geçirmeyen önlük gruplarımız da var hanımlar. Buradan bunun bilgisine vermek istiyorum. Dediğim gibi birçok deseni gelip buradan alabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel rengarenk desenler. İsteyen arkadaşları mağazamıza bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.